Teo'dan da korkuyorum aslında. Kartı çekelim. Aa, tekte yaptım. Za! Za! Tekte yaptım. Za! <laughs> Tekte yaptım yemin ediyorum. Kart görevini tekte yaptım oğlum. Benim yapacağım şey gözlem olmalı. Duygu'nun yanında takılırım. Dur, Duygu'nun yanında takılırım. Duygu'nun katil olmadığını düşünüyorum. Duygu'yu korurum. Rahat bak ha. Bu kız katil olamaz çünkü. Aa, hemen şifreye girmem lazım. Üsttekine de biri şifreye girerse. Duygu nereye gitti? Duygu nereye gitti? Ah! Kapıları kapattılar. Ulan kim kapattı bu kapıları? Basabiliyor muyum? Hayır, hakkım yok. Heh, neyse tamam, kızı öldürmemişler. Zavallı kızı. Takip edeyim de bari koruyayım. <laughs> Gidişimize bak. <laughs> Birbirimize bakıyoruz. Şu anda da bana bakıyor bak. Kızım seni koruyorum, haberin yok. Umarım katil değilsindir. Görevim bitti, ne yapayım? Boş boş takılacağıma dedim birilerini koruyayım. <laughs> Ne yapıyor? Beni katil falan mı zannediyor acaba? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza Among Us'ta çıkıyor ve yanımda çok değerli arkadaşlarım ve çok değerli hayranlarım var. Önce değerli arkadaşlarımı tanıtayım. Buse Duygu nerede? Burada bir yerde olsa gerek.
Buradayım ya, pembe görmüyor musun?
Pembik gel bakayım yanıma. Anam ne kadar tatlı.
Geldi.
Parti var galiba.
Evet. Her zaman bize her yer parti.
Evet öyle görünüyor arkadaşlar.
<chuckles>
Bu arada bir diğer arkadaşım da Teo. E, kendisi doktor mu acaba? Bakayım ne oldu kanka sana? Kafandaki ne?
Eee, o lamba abi işte.
Lamba mı?
Ameliyathaneye giriyorsun ya, lamba böyle.
Ha, ameliyathaneye giriyorsun, bunu mu kullanıyorsun?
Evet, kafa lambası.
İnsanları keserken bunu mu kullanıyorsun?
Hayır, ki keserken neşter kullanılıyor.
Arkadaşlar katili buldum. Katil Theo'dur.
<chuckles>
E, oyunuzu verin. <laughs> Şimdi susuyoruz ve bakalım kim iyi oynuyor. Ana! Arkadaşlar yani çok şanslıyım şu anda. Direkt, direkt katil oldum. Aman Allah'ım. İlk turlarda kimseyi öldürmeyeceğim. Genelde sabotaj yapma üzerine olsun. Mesela oksijeni bitirmeye çalışalım. Bakalım. Ops, ne yaptım ya? Şöyle gidip oksijeni düzeltmeye gidelim şimdi de. Heh, güzel. Bakalım nerelerde görevler varmış. Dediğim gibi ilk turda kendimi belli etmeyeceğim. Genelde yalan söyleyemediğim için arkadaşlar görev yapıyormuş gibi davranacağım. Dur yanımdan kaçtı. Berke geldi. Berke ne yapıyor? Berke bir görev yapıyor. Devam edelim. Görevimizi yapmış gibi. Şöyle bir kontrol edelim, kimse var mı? Kimse yok aslında. Şunu öldürelim arkadaşlar. Devam edelim. Elektrik odasına gidiyorum görev yapmaya.
Evet. Ay Duru beni izliyor şu anda. Aha. Evet arkadaşlar, galiba birini ölü bulduk ve bu arada evet. Berke ölmüş. Ruhuna el Fatiha. Evet arkadaşlar, kim buldu?
Amin.
Sudenaz buldu. Sudenaz. Burdu ne ya?
En,
Burdu dedim. Buldu. <laughs>
abi,
Evet.
Evet. Nerede buldun Sudenaz?
şey,
Sudenaz'ın sesi gelmiyor. Sudenaz ne oldu? Ölü bedeni bulunca konuşamaz mı oldun?
abi geliyor mu?
Heh söyle.
Yok abi Allah. Abi Engin oradan geçiyordu. Engin.
Engin oradan geçiyordu. Engin. Direkt böyle net bir şekilde.
Evet ama orada ölüydü.
Nereden buldun onu söyle bize.
Cesedi nerede buldun diyor.
Bu ben de o e, görevimden kaçtım. Ana geldim.
Sudenaz'ın sesi içine kaçmış şekilde geliyor.
Engin de
Niye?
Kesin Sudenaz.
<laughs>
Ben ben bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Abi Engin. Kısacası bunu söylüyorum Engin.
Heh, Engin.
Nerede buldun? Nerede?
Abi şimdi ben e, görevimi yapmıştım. Ana menüye geldim tamam mı? Onun hemen yanında bir oda vardı.
Kız nerede buldun onu söyle.
Adı, abi adını bilmiyorum.
Valla Engin değilse Sudenaz'ı gönderirim bir dahaki tur.
Ben
Allah veremedik.
Abi niye verdiniz ya?
Ben değildim ya.
Niye verdin?
Abi hemen Tonga'ya gitti.
Bakalım eğer Engin değilse Sudenaz'a vereceğim.
Kör
Engin mi? Al işte Sudenaz.
Belliydi ya. Sudenaz vallahi Sudenaz.
Arkadaşlar çok güzel oynadım şu anda. Yani <laughs> akıyoruz. Tamam dur, navigasyondaki görevi yapalım. Lan navigasyondaki görevi bilmiyorum ki. Dur şurada dosya mı indiriyorduk, bir şey yapıyorduk. Ay Samet beni izliyor. Oğlum ikisi birden beni izliyor. Bir görev de olması lazım. Ah görev de oldu. Güzel. Işıklar bozuldu. Işıkları tamir etmem lazım. Bir sabotaj daha yapalım. Ne yapabiliriz? Şu an her yer kapalı görünüyor. Değil mi? Evet. Dediğim gibi elektrik odasına gidebiliriz. Bu arada öldürme süremiz de açılmak üzere. Şöyle biraz bekleyeyim burada arkadaşlar. Aa, buraya da çok tatlı bir hayalet koymuşlar. Bakar mısınız? Hayaletler var. Şey mi acaba bu? Ee, Halloween'e özel. Cadılar Bayramı. Sabotaj yapabiliyor muyuz? Hala, heh, elektrikte yapabiliyoruz. Güzel.
Ay az daha öldürecektim. Kaç kişi varmış ha? Harbiden kaç kişi varmış. Anam. Evet. Bir kişi daha bulundu.
Çok korktum.
Kim buldu? Oha!
İki kişi ölmüş.
İki kişi mi ölmüş? Hayır hayır.
Abi Engin astık ya.
Hayır, bir kişi ölmüş, bir kişi.
Ha, birini biz öldürdük.
Ben korktum bir anda. Arkadaşlar, iki katil var. Bu turda bulmak zorundayız. Evet Teo'cum buyur.
Abi ben görev yapıyordum. O kabloları bağlama sol tarafta.
Evet.
Orada Buse böyle duruyordu duruyordu. Ben böyle bir e, Buse'den böyle bir kaçtım.
Ha.
Bir U, U yaptım böyle.
Ha.
Ondan sonra Buse gitti. Ondan sonra ölü, ölü gördüm Duru'yu.
Hmm.
Böyle bir
<laughs>
Ben de bir şey söylemek istiyorum.
info var bende.
Evet Can.
Ben Buse abla e, ilk oyun başladığında e, bekledi. Şey, Medbay koridorunda.
Hmm.
Sonra bir baktım bekledi bekledi. Bir baktım sabotaj oldu. Yani bilemeyeceğim ama
<chuckles>
öyle bir şey yani.
Allah Allah. Oğlum kim olduğunu bulamıyoruz bak, farkında mısınız?
Arkadaşlar
Evet Buse.
ben değilim, tamam mı? Berke beni görmüştü şey yaparken. Of, saniyeler geçiyor. Sudenaz da Berke'nin yanındaydı bakın.
Abi
Ben oh maşallah.
Bilmiyorum.
Ne?
Abi elemezseniz gidiyoruz, yapmayın.
Bu arada Sude nasıl asacak mısın de?
Yok canım. Daha iki kişi eleyebiliriz.
Evet arkadaşlar, şu anda ben Sudenaz'a verdim. Sudenaz'a verirler diye düşündüm bir önceki turdan. Çünkü onun olduğunu e, ima etmiştim ama. Şuradan kamera odasına girelim. Biraz kameraları seyredelim. Böyle masum gibi takılalım arkadaşlar burada. Aha. Bizim Limon şu an öldürecek birilerini arıyor. Devam edelim. Bir sabotaj yapılabiliyor mu? Maalesef. Samet benden şüpheleniyor gibi hareketleri var. <laughs> Neyse, admin odasına gideyim. Şuradan dosya olayına girelim. Sudenaz geldi yanıma. Onu öldürmeyeceğim. Onu zaten öldürmeyi seçecekler büyük ihtimalle. Zaten öldüremiyorum. on beş saniyesi var. Aa, sabotaj yapayım bir yere. Şifreye de yavaş yavaş gireyim ki.
Abi tek kimseyi de yakalayamıyoruz ki. Ah. Biri emergency'ye bastı.
Ben bastım.
Kimse ölmemiş çok şükür. Evet Can.
Vallahi. Samet abiyle Buse abla.
Ben Buse abla.
Hmm.
Nokta
Ne
Peki bunu
atışı.
alakası var ya?
bunu neye dayanarak söylediğini bir de öğrenebilir miyiz? Ona göre bakalım.
Şimdi ikisi de aynı hatayı yaptı. Ee, gittiler koridorun sonunda beklediler.
Hmm.
Sabotaj verdiler.
Ben orada bir birisini izliyordum.
İkisi de aynısını yaptı. Biri kapı kapattı, diğeri de sabotaj yaptı.
Kaan abiyi izliyordum.
Hmm.
Ben Kaan abiyi izliyordum. Orada şeydeydi.
Ama sen e, durmuştun.
O Sudenaz görev yapıyordu. Kaan abi de orada duruyordu. İkisi beraber.
Ha.
Bir saniye bir şey diyeceğim.
Gizliden bir izliyordum ben orada bir.
Sen orada durmuştun.
E, çünkü izliyorum.
E, sabotaj oldu, hemen hareket ettin. Abicim oradan nasıl izleyeceksin?
Abi sabotaj oldu hareket edince sabotajı zaten ben yapmadım ve orada hiç alakası yok ki.
Ya Buse Duygu'yla Teo diyorum, bilmiyorum.
Ya, ben niye o zaman bu ifşalayayım?
Şey değil mi? Kaan abi sen çıkıyorsun.
Ben değilim.
Bu arada Buse
Ben
<laughs>
abla beni kovaladı.
bak ben size söylüyorum Buse diyorum hâlâ bak inanmıyorsunuz ama g görev de yapmıyor, bar yükselmiyor.
Arkadaşlar Bak. Ben değilsem, tamam mı? Şu Samet'i gönderin.
E, tamam gönderin.
Şimdi göreceksiniz.
Zaten Samet abi de arkandan gelecek.
Gönderin.
Ben Samet olduğunu düşündüm şu anda.
Ben değilim.
Ama Samet'e verdim.
Abi yine
Buse abla oy ver istersen.
Benim fikrim.
saçma hareket yapmayın ya.
Benim fikrim ama Buse'ye verdiler ve bakalım Can doğru mu söylüyor yoksa...
Buse abla oy verseydi olurdu.
Ben de Buse dedim.
Al işte Can ya, görmüyor musun?
Can abi.
Abi hep ta- Samet abi hep.
He he, sus hadi.
Neyse son çıkışım arkadaşlar Can'ı biraz suçlu konumuna düşürdü bence. Ee, bir sabotaj yapabiliyor muyuz? Bakalım arayalım. O ikide yapabiliriz evet. Şifreyi olabildiğince yavaş çözeceğim. Bakarsanız oyun kazanırız çünkü. Aa geldi biri. Şu an görevler adeta durdu arkadaşlar. Ay nereye gitsem ya? Elektrik odasındaki görevi yapmıştım. Ha görevlerimi bitirdim derim ya. <laughs> Can bana çok güvendi. Şu an gelip kamera izleyecek bende. Bakın. Ben size sadece kill süremi bekliyorum arkadaşlar. Şu, ah be, keşke yanında dursaydı. Hazır kill sürem dolmuşken. Işıkları tamir edecekler mi? Ettiler.
Evet arkadaşlar.
Ah be.
Evet arkadaşlar.
Bravo. <chuckles>
Bravo gerçekten.
<laughs>
İyi kundakladınız.
En son kimi öldürdünüz? Sudenaz'ı mı öldürdünüz?
He.
Evet.
Vay be.
Evet.
Gözümüzün içine baka baka yalan söylediniz.
Biraz öyle oldu ama olsundu. <laughs> Evet arkadaşlar, bir tur daha oynayalım. Herkes bağlansın tekrardan. Evet arkadaşlar, ikinci turumuza başlıyoruz ve aramıza Pamir katıldı. Pamir hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın kardeşim? İki saattir neredesin?
Abi çok iyiyim abi. Ufak uyuyormuşum öyle duydum. Yani ben de kesin ka-
Abi hala uyuyorsun. Burada ne yalanlar dönecek haberin yok.
Ha, ark- olsun be abi. Uykulu ayık fark etmez. Her türlü kazıklıyorlar zaten.
Tamam.
Ben şöyle takılayım.
Seni ayakta uyutacağız Pamir.
Hadi başlıyoruz. Evet, şöyle mikrofonumuzu kapatalım ve başlayalım. Ve bu sefer imposter değiliz arkadaşlar. Ee, hemen görevlerimizi yapalım. Allah, kaçırıyordum ağızda. Of, yemin ederim var ya, bu geminin kaptanı ben olmalıymışım. Şimdi çakır çukur görevlerimi yapacağım arkadaşlar. Vış vış vış. Of nasıl? Oo. Var mı benden daha hızlı görev yapan ya? Şu kart görevini var ya, hızlı yapmayı bir öğrensem. Gerçekten çünkü biraz zor. Aa. Aa, ne oldu?
Abi Duru görev yaptı, artmadı.
Duru görev yaptı ve artmadığını fark etti.
Evet.
Hmm.
Duru'nun savunması ne peki?
Hangi dur peki?
Peki Duru?
Hangi görev yaptın?
Öyle değilin ama sen bilirsin. Tamam peki.
Benden, benden bahsediyor.
Bak e, şey yukarıda bir tane hani tablette geçiriyorduk ya, sonra admine gidip görev yapıyorduk.
Hmm. Hmm.
Bu arada e,
Onu yaptı ama görev artmadı.
İki
Tamam
onda artmıyor.
aşamalı.
işte iki aşamalı olduğu için görev artmaz.
Onda artmıyor.
Evet.
Bu arada Emir geliyordu peşimden.
Yok abi.
Çok korktum.
Abi üsttekini e, yapmış olması gerek, alttakini, alttakini geçmiş de yani üsttekini yapmıştır.
Görev yapmaya gittim ben oraya.
Belki değil.
Hmm. Aa.
Bir izleyelim onu o zaman ya.
Ha.
Şimdi bence
Tamam, Duru'yu takip ederiz aynen.
Tamam.
Bu arada biri beni elektrikte kilitledi, hatta Engin kapıdan geldi.
Tamam.
Şeyde ben öleceğim diye.
E.
İşte yani biri yüksek olasılık bir şeyler kuruyor kafasında elektrikte. O yüzden Medbay elektrik arasındaki vente dikkat edin. Biri öldürüp çıkabilir her an oradan.
Ha.
Abi ben bir, ben bir tane taktik
Ben de Emir'e dikkat edin diyorum. Çünkü
Abi görev yapmaya geldim.
yapacağım. Milleti falan izleyeceğim diyorum.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeyim kısaca. Şu an tam olarak emin değiliz. Aramızda iki tane sahtekar adam var ama bilmiyoruz. Yani ee...
Abi ağ- ağrına gider ama şimdi deme öyle. Ağrına gider.
bir dakika Pamir, ne
Hani öyle de denmez.
Hani
oluyor?
<chuckles>
a- ağrıma gitti abi.
Pamir'e oy mu versek?
Tamam Pamir geliyor.
<laughs>
Ya ya abi var ya şöyle şaka, iki şaka yapak.
Tamam peki hadi oyumuzu geçiştirelim şimdilik.
Bir bakıyorum herkes bana geçiştirmiş.
Siz bir Emir'e dikkat edin yine.
Tamam.
Söylüyorum.
Can abi bir dakika, görev yapmaya gittim.
Limon.
Tuşlu görev var ya, onu oraya
Limon sen neden bana
Tamam
yapmaya gittim.
verdin?
Tamam
susuyoruz şimdi. Şşş. Arkadaşlar kimseden emin değiliz. Kimsenin hakkına girmeye gerek yok. Görevlere devam edeceğiz. Hemen ay. Teo'dan da korkuyorum aslında. Kartı çekelim. Aa tekte yaptım. Za! Za tekte yaptım. Za! <laughs> Tekte yaptım yemin ediyorum. Kart görevini tekte yaptım oğlum. Deliriyorum şu anda. Ay. Shield'a gidelim. Bunu ne yapacağız? Hepsini yakacağız. Ha. Ha, bu kadar tamam. Bu görev de çok sık gelmiyor çünkü. O yüzden bilmiyorum. Kırmızıyı kırmızıya, sarıya sarıyı, bunu buna, bunu da buna. Benim burada görevim yok. Oksijeni bozdular. Aa, bunu da ilk defa yapıyorum. Ne yapacağız? Ha, denk getireceğiz. Oksijen gidiyor oğlum, çabuk. Adamlar bozdular oğlum. Heh, tamam. Biri yaptı. E benim görevlerim neredeyse bitti. Bir navigasyonda görevim var. Bir de şeyde. Upper. Upper engine. Şöyle gideyim. Oradaki görevi de bari bitireyim de. Şöyle. Tamam. Ne kaldı? Ha, navigasyonda sadece bir görevim kaldı galiba. Bayağısını tamamladık bu arada arkadaşlar. Kimse de ölmedi ama. Bir bassam mı acaba? Aa, neyse. Şu görevi de yapıp basarım büyük ihtimal. Kaldı mı görev? Ha, kafeteryada bir şey görünüyor. Harbiden bitirdik. Bu kabloları da kim koparmışsa.
Şu kadar söylüyorum, Emir.
Arkadaşlar bir kişi ölmüş. Ben basıp görmek istedim.
Gidelim artık ya.
Ee, Berke ölmüş. Ee, bu durumda katil çalışmış. Ama ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bütün görevlerimi bitirdim.
Benim de bitti abi.
Bir şey sorabilir
Ben En-
Benim bitmedi.
miyim?
Engin.
Bir şey merak ettim ben.
Tamam.
Ha, ne zaman elektrik odasına gitsem kapısı kapalı oluyor, içinde Pamir abi oluyor. Kapısı kapalı oluyor, içinde Pamir abi oluyor. Oluyor, Pamir abi oluyor.
Abi üç kere bak benim gö- ben üç kere yanında üç kere ok içerideydim.
Tesadüf mü bunlar?
Üçünde de kilitlendi. Ben de ventten uzak durmaya çalışıp kapıya yasladım kendimi. Üçünde de Engin vardı kapının dışında.
Hmm.
Ben de şunu söylemek istiyorum.
Hmm.
Admin odasından Emir asla çıkmadı. Artı olarak da e, çıktığı anda biri öldü.
Abi bu arada nerede öldü?
Şunu söyleyeceğim. Emir her türlü Emir.
Bir şey diyeceğim.
Oylayın.
Ee, Can abi.
Değilse de canım sağ olsun. Ama yani oylayın.
Can abi bir şey soracağım. Can abi bir şey soracağım.
<laughs>
Can abi.
<chuckles>
Can abi bir şey soracağım.
Evet Emir, ne diyeceksin?
Ee, benim yani nasıl diyeceğim? Nerede öldüğünü bilmiyorsun cesedin. Bir de imposterlar bunu görebiliyor.
Biliyorum. Biliyorum.
Nerede öldü?
Ee, şey e, adminin karşısında koridorda öldü. Tam basıyordum, Kaan abi bastı.
Ne zaman öldü? Ha, ne zaman öldü işte?
İşte sen çıktığın anda öldü bu arada. Asla adminden ayrılmıyorsun sen.
Abi ben çıktığımda Samet abiyle bu arada karşılaştım. Samet abi aşağı doğru iniyordu. Görmüş olması gerekiyordu.
Ya öldürüp inmişsin demek ki.
İşte
Yo abi. Abi bu arada görevimi yaptım bir dakika.
Ya Emir tamam.
Ki bir sürü görmüş olman lazım bu arada.
Ya Emir adminden çıkmadım, başka bir şey demiyorum.
Sen sola doğru kaçıyordun. Yukarı doğru, sonra sola doğru.
Ben
Meydandan o so- sola gittin.
Adminden çıkmadı Emir.
bu arada abi son
Bence Samet abi bu arada.
Alakam yok. Ben görüyordum, reportluyorduk Can.
<laughs> Bence de değil yani Samet abi.
İyi peki abi öyle. En iyisi.
Ben öylesine salladım.
Evet.
Asılmayacağını biliyordum Samet abi.
Teşekkürler.
Bakalım limon mu?
Oğlum ben yine
Limon Emir mi?
Evet.
Evet süper. Bulduk birini.
Dedim ben.
Harika. Bir tane kaldı. Arkadaşlar bayağı iyi gittik ya. Bir tane kaldı. Kim destekliyordu aslında şeyi onu hatırlamıyorum. Samet nasıl geliyor lan böyle korkunç <laughs> şekilde? O Samet beni korkuttu arkadaşlar, söyleyeyim de. Benim yapacağım şey gözlem olmalı. Duygu'nun yanında takılırım. Dur, Duygu'nun yanında takılırım. Duygu'nun katil olmadığını düşünüyorum. Duygu'yu korurum. Ah. Rahat bak ha. Bu kız katil olamaz çünkü. Aa, hemen şifreye girmem lazım. Üsttekine de bir şifreye girerse. Duygu nereye gitti? Duygu nereye gitti? Ah! Kapıları kapattılar. Ulan kim kapattı bu kapıları? Basabiliyor muyum? Hayır, hakkım yok. Heh, neyse tamam, kızı öldürmemişler. Zavallı kızı. Takip edeyim de bari koruyayım. <laughs> Gidişimize bak. <laughs> Birbirimize bakıyoruz. Şu anda da bana bakıyor bak. Kızım seni koruyorum, haberin yok. Umarım katil değilsindir. Görevim bitti, ne yapayım? Boş boş takılacağıma dedim birilerini koruyayım. <laughs> Ne yapıyor? Beni katil falan mı zannediyor acaba?
Şu an bu arada oksijeni yapmaya gitmemiz lazım. Bozdular. Görevler bitmek üzere. Aha, biri ölmüş.
Bence Pamir.
Takım elbiseli oyuncuyu öldürmüşler.
Ve bastım ve bence Pamir direkt hani şeyi açıklama da yok.
Bence Pamir.
Pamir, ne açıklama yapacaksın?
Abi nerede bulduğumu söyleyecektim. Medbay ile e, Security arasında iki koridorda buldum. E, ben Duru ve bir daha ben Duru Engin bir kere sanırım elektrikte sıkıştık.
Heh.
Bir kere de Samet
Hayır, hayır, Samet abi vardı. Samet abi vardı orada işte.
Ha, Samet abi bak üçümüz sıkıştık. Hatta iki kere üst üste kapılar kapandı.
Heh.
Onlar da mesela var mıydı benim mesela bir şüpheli hareketim?
Vardı.
Sen yoktun bile lan.
Ya ben şunu soracağım. Ben şunu soracağım. Kim görevini yapmadı arkadaşlar? Hızlı bir şekilde.
Be- benim bitti abi. Ben bekliyorum.
Benim iki tane kaldı. Ama Pamir yani. Pamir'i elersek
Benim.
Pamir abi, senin üstünde ya kıyamet <laughs> alameti var ya da imposter'sın.
oyun bitiyor.
Abi bilmiyorum bana
Pamir abiden biraz şüpheleniyorum.
Ne zaman
bana böyle bir yol geçen hanı gibi böyle gelen geçen geçirmeyi seviyor. Bir şey oluyor Pamir. Üç kere mesela ben Engin'le aynı yerde kısım Duru'yla, Teo, Samet abiyle yedi sekiz defa.
ne zaman elektriğe gir?
Onu söyleyecektim.
Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Bak üç kişiden çok eminim.
Yes.
Kendimden, Can'dan ve Duygu'dan çok eminim. Çünkü Duygu'yla takıldım özellikle. Ee, kendimden, Can'dan ve Duygu'dan çok eminim. Çünkü Can oy vermemizi istedi şeye, e, Limon'a.
Şunu da söyleyeceğim, Pamir.
Ee,
Ben skipliyorum. Bir şey demiyorum.
Çünkü elektrik odasında ne zaman olsa Duru var, Pamir var.
bakalım.
Ne zaman girse kapılar kapanıyor elektrik odasına.
Bakalım. Pamir'e oy verdik.
Ay gitmese miydi şimdi bilemedim.
<laughs> Bakalım Pamir miymiş arkadaşlar?
O kesin.
En iyisi bu arada.
Evet, Pamir'miş.
Dedim.
Ve bize yalan söylüyormuş. Allah seni kahretmesin.
Terbiyesiz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Ben Sherlock'um.
Helal olsun. Helal olsun Can, bak ikisini de buldun ha, aferin sana.
Bir daha Can abi varken gelmeyeceğim.
Benim arkamda kim vardı? Benim ulan Pamir beni vu- öldürdü. Arkamda birisi vardı. Görmesi lazım.
Şaka yapıyorsun.
Duru, Duru vardı.
Hangi renkti?
Duru yok, Duru vardı görmedi. Ben çünkü kamera açısını ona göre ayarladım. Biraz daha gitmesini bekledim.
Sen ama heyecan yaptın biliyor musun?
Ana.
Bir ifşa olacağım mı diye bir korktun. Duru.
Abi Emir, Emir
Dilerim.
Ben bulduk
beni orada bir kilitledi içeri. Elektrikte bir kilitledi beni. Dedim aa kesin bu sefer ifşa oldum. Çünkü dört, dördüncü defa kıs- kısıldım oraya.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Ben e, Teo'ya
Bir de bazıları benim, benim kon- kontrolüm dışında oldu bazıları. Emir yaptı.
Ha. Ha.
Sonra verdim abi.
Abi sıkılıyorum.
Teo'ya bir şey soracağım. Teo'cum kafandaki nedir?
Abi çocuğum.
Ha.
<chuckles> Küçüğüm.
Kardeşim e, yani buraya çocuğumuzu getirmesek olmaz mı şimdi?
Küçüğüm.
Burada insanlar katlediliyor. Anlamıyor musun?
Abi ne bileyim ya öyle getirdim. Teocanları getirdim.
<laughs> Tamam. O zaman geldik videonun sonuna arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki Among Us videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bye bye.